Bir vatandaş balık çiftliğinin yarattığı tahribatı Karadeniz'den yumurtlamak için dereye göç eden deniz anası adlı balığın gözünden anlattı.
Bugün ne mi çekiyoruz? Bugün vlog çekiyoruz. Bugün minik bir vlog çekeceğiz.
Nereden çıksam acaba?
Günleri söylemeyeyim, zaten altta yazıyor.
Buradan da iş makinesi çıkıyor.
Ve başlayalım hadi.
Ben iş makinesi değilim.
Fındıklı halkının açtığı dava sonrası mahkeme bölgeye keşif için bilirkişi heyeti gönderdi.
Evet. Bu video izlenmelere bakıyorum.
Balık çiftliği sahibiyle köylüler arasında tartışma çıktı.
Hep az izlenme atıyorsunuz ve hiç beğenmiyorsunuz.
Tarafları jandarma sakinleştirdi.
Beğenme işaretine hiç basmıyorsunuz. Dise de basmıyorsunuz, beğeniye de basmıyorsunuz. Lütfen beğeniye basın. Bizim evde sinek dolu. Merhaba arkadaşlar. Bugün vlog çekeceğiz ve beğenilere bakıyorum, hiç beğenmiyorsunuz. Yani beğeniye basın lütfen. Beğeniye basın. Buna basın. Tamam. Aklımda birkaç video fikri var. Evet. Arkadaşlar videoya like atın. Sonra videoyu like attınız. Abone olun. Ve videoyu beğenin. Yorum yazmayı da unutmayın.